Hangisi elma mı? Bunlardan mı?
Ne istiyorsun göster bakayım. Al bakayım çocuklara göstere göstere ye mi? Soran olursa Ali amcadan aldım de. Hadi çaya çorbaya doldur torbaya hacıya hocaya karıya kocaya. Çoluğa çocuğa yaşlıya gence herkesin helva. Evet camilere hoca koca koca karılara koca buldurur bu helva ne helvaymış be. Aşık olamayanlar, arayıp da bulamayanlar, bulup da mutlu olamayanlar en büyük aşklar pambıkla başlar. Pambık. Ama Fatma Gül'e de böyle saydım saydım almadı, başına gelmeyen kalmadı. Hem Seda Sayan'a dedim bir tane al biriyle kal dedim almadı, çıkmadı erkek kalmadı. Türkiye'nin yarısını götürdü karı bak demedi demeyin. Hadi demedi dinleyin demede kalın hadi bakalım yandan yandan göbek atalım. Köpeğinizin pençesi, evinizin penceresi, benden şeker almazsan olasın bulaşık tenceresi. Bahçeden topladım elmaları, üstüne döktüm kırmızı narı. Eğer sen de helva almazsan evde kalasın koca karı. Oynaya oynaya gelin çocuklar, babanızın parasını yiyin çocuklar. En akıllı çocuk babasının parasını yiyen çocuktur.
Ne diyor amca? Ne diyor amca?
Akıllı çocuk ağlar, tepinir, yerlere yatar, kazınır, yine de ister. Almazlarsa ortalığı birbirine katar, annesine kum, babasına taş atar. Nasıl moralin düzeldi mi abi?
Süper.
Ben de sattıkça düzeliyor. Ne kadar şeker o kadar moral.
Allah daha çok versin.
Amin cümlemize. Size çok para versin ki siz de benden şeker alın.